Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Steve modunu oynayacağız. Hemen başlayalım. Ha, Craft Highway YouTube diye bir şarkıları var. FNF müzik. Evet. Allah'ım tipimize bak. Evet. Şu an güzel gidiyoruz. Ana bir dakika. Ha, burada bize örnekler veriyor. Anladım anladım. Ya bu tutorial gibi bir şey o zaman. Alıştırma. Ya Allah'ım. Ya şu olması iyi miydi ya? Evet. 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 Nerede kaldık Allah'ım? Hı hı. Huh. Nerede kaldık? Bu arada Alex'i de istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Bak şurada Alex var. Onun da mı var ya Allah'ım. Konuşmaktan notalara odaklanamadım. Evet. Geçtik bunu. E zaten bunu bebek bile geçecek yani. O derece öyle bir şey tasarlamışlar. Bir de Craft Highway var. Böyle bir şeydi herhalde. Ya kaçtı o ya. Bunda aynı şey yok. Hakkımız neyse onu alıyoruz buradan. Evet. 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 Beyler beyler bir şey oluyor.
Abi sakın kaybetmemem lazım. Abi tamam. Ha bunu da geçtim. Ya 31 ıska ya. Şimdi nasıl desem? Wow, son şarkı. Evet. Evet. Hı hı. I, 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 I. Bip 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 ba I, D, D, bip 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 I, I, E. Abi basamadım. Evet. Şu an düzgün arka gidiyoruz. Evet. Wow. Abi ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Tamam. Geliyorum. Geldim arkadaşlar. Tekrardan başlayacağız. Abi nasıl desem yani? Bak yine bir ıska. Tamam. Ne yapıyor? Evet. Bip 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 B A B B B B B B B. Evet. Şu an harika gidiyoruz. Ya. Dur dur.
Abi bayağı sıkı yedim ama. D, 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 I, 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 I. B, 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 A, I, E, I, E, I, E, I, A, I, E, I. Ve modumuz bitti. Durun, buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma bol bol abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay procuklar ailesi.